Pizza hamuru nasıl yapılır veya pide hamuru nasıl yapılır? Kabaran bir hamur istiyorsanız doğru yerdesiniz. Kuru mayamı ekledim, şekerimi ekledim, daha sonra ılık suyumu ekledim ve bunları birazcık dinlendirmeye aldım. Yaklaşık 15 dakika sonra bu şekilde kabarmış bir sıvı sizi bekliyor olacak. Daha sonra hamurumu yapmaya başlıyorum. Görmüş olduğunuz bu sıvının içerisine 2 tatlı kaşığı kadar zeytinyağı, peşine 1 tatlı kaşığı kadar tuzu ekliyorum. Daha sonra da 3 su bardağı kadar unu ekliyorum. Size tavsiyem ilk önce 2 su bardağını eklemeniz ya da 2,5 su bardağı eklemeniz. Daha sonraki yarım su bardağı unu kenarda garantiye bırakmanız. 2,5 su bardağı unu ekledikten sonra karıştırmaya başladım. İlk başta bu şekilde cıvık olacak, yapışkan olacak. Lütfen panik olmayın. 3 dakika kadar yoğurdum. Baktım hala cıvık. O yüzden birazcık daha un ekledim ve karıştırmaya devam ediyorum. Bu aşamada birazcık yorulacaksınız ama idare edin. Sonuçta pufur pufur, pofidik bir hamur sizi bekliyor olacak. Güzelce karıştırmaya, yoğurmaya devam ediyorum. İlk başta parmaklarımla yaparken sonlara doğru artık yumruğumla sıkılaşan hamuru ezmeye devam ediyorum. Bu ezme aşaması önemli. Mayalanmanın bütün hamura yayılması için lütfen bu aşamayı dikkatlice ezerek güçlü bir şekilde yumruğunuzla yapmaya çalışın. 2-3 dakika kadar daha yoğurduktan sonra bakıyorum ki hamurum kıvama gelmeye başladı. Artık elinize yapışmıyorsa ve sert bir hamur olmaya başladıysa işlem tamamdır. Gördüğünüz gibi bir hamur elde etmeye çalışacağız. Elinize yapışmayacak. Bastırdığınız zaman eski halini alacak bir hamur istiyoruz. Ağzını kapattım. Yaklaşık 30 dakika boyunca mayalandırmaya ılık bir ortamda bırakıyorum. Hamurum tam istediğim gibi kabarmış, çok da güzel olmuş. Bundan sonrası hamuru parçalamak ve şekil vermekle ilgili geçecek. Muhakkak tezgahınızı unlayın. Hamurunuzu parçalayın. Parçaladıktan sonra da şekil vermeye çalışın. Ben bu aşamada pizza hamuru olarak kullanacağım. Siz dilerseniz pide hamuru olarak da kullanabilirsiniz. Bu ölçülerle yaklaşık 2 tane orta boy hamur, 2 tane orta boy pizza hamuru çıkıyor. Tezgahımızı unladık. Daha sonra hamurun üzerinde unladıktan sonra bir merdane yardımıyla yoksa bir oklava yardımıyla hamurumuzu açmaya başlıyoruz. Kendimize doğru çevirerek, daha sonra birazcık unlayarak, daha sonra da güzelce merdane ile ileri geri hareketleri yaparak hamurumuzu açıyoruz. Dediğim gibi ben pizza hamuru yapıyorum. O yüzden yuvarlak bir format elde etmeye çalışacağım. Siz bunu uzun ince şekilde de pide hamuru olarak da yapabilirsiniz. Bu yuvarlak formatı kenarlarından kıstırarak güzelce bir pizza hamuru yaptık. Dilerseniz direkt tepsiye ya da benim yaptığım gibi bir tart kalıbına, pizza kalıbına dökerek bu işlemi tamamlayabilirsiniz.
Şimdiden afiyet bal şeker olsun. Hem pizza için hem de pide için güzel bir hamur oldu. Kabaran bir hamur oldu. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın.